Bir gün felç geçirmesiyle hayatı alt üst oldu.
Ramazan günüydü, oruçluydum hatta. Camide namaz kılıyordum. Camiden çıktım, kendimi iyi hissetmedim. Eve geldim, çocuklara söyledim böyle böyle.
Sağ kolum uyuşuyor dedi. Dedim herhalde ters yattın üstüne. Birazcık ovalayayım ben bir kremle dedim. Ama akşamüstü sofraya oturduğumuzda kaşık elinden düşmeye başladı.
Kardeşim beni aradı ve dedi ki iftarda yemek yerken dedi elinden kaşık düştü dedi.
Elim böyle şey yemeğe git kaldı yemekte yani. Yemeği kaşık kaldıramadım.
Bir felç belirtisi olduğunu zaten hissettim. Soru geç kalmışsınız dedi bize. Hemen getirseydiniz. Oruçlu diye istemedi gitmek. Şimdi yine yaparlar orucum gider dedi. Ve gittiğimiz gibi zaten yatışımızı yaptılar. Gece gittik.
Şey geçirmişim dediler, pırtı atmış beyine. Geç kaldın dediler.
Aldığımızda eşimin her iki taraftan da felç geçirdiğini, şah damarlarının tıkalı olduğunu, eşimin çok zor bir durumda olduğunu, yatalak hastası olacağını söylediler.
Biri %100 tıkalı, biri de %98 tıkalı olduğu için stent takılamayacağını ve bir şey yapamayacaklarını söylediler. Araçlı gün zaten ikinci felcini geçirdi biz babamı tekrar acile götürdüğümüzde. Artık hiç yürüyemiyordu bu ikinci felcini geçirdiğinde. Tam da hani bayramdı.
Hakikaten dramatik bir hasta. İki şah damarı da %100 tıkalı, bak görüyorsun. Enseden giden damar besliyor bütün beyni. Şimdi beyni besleyen 4 tane damar var. 2 tane şah damarı, 2 de enseden giden damar. Masanın ayaklarını düşünün. 4 ayağı var. 2 tane ana ayak maalesef yok. Bir tanesi çok eski, bir tanesi de 10 gün önce tıkanmış. Eğer biz bu adamcağızın şah damarını açmayı başaramazsak maalesef kalan ömrü kısa olma ihtimali yüksek. Şimdi bu adamın felcinden vazgeçtim, hayatını kurtarmamız lazım. En azından sol şah damarı, bir tane şah damarını açmamız lazım. Hasta yakınlarına söyleyelim, bir an önce ameliyata alalım hastayı. Hemen üstünde büyük bir lenf bezi var. Lenf bezini almak üzereyim. Tabii lokal anesteziyle bunu yapmak çok kolay değil. Ama hastamız dayanıyor, biz dayanıyoruz. İyi gidiyor her şey. Ama tabii burada yapılacak ufacık bir hata sıkıntı yaratabilir. Ama bu konuda gerçekten tecrübeliyiz. Bu hasta gerçekten kritik bir hasta. Ufacık bir dikkatsizlik ya da ufacık bir hata, gözden kaçan ufacık bir mikro emboli, yani küçücük mikroskopla görülecek pıhtı dahi bizim bütün dengemizi bozacak. Domino taşı gibi kocaman bir şehir ufacık bir üflemeyle yıkılacak. Yani hastayı kaybedebilirdik.
Ameliyathanenin önünde çok zor süreçti bizim için. Yaşamla ölüm arasında bir çizgiydi artık bizim için orası.
Ameliyatı güzel geçti dediler, çıktı dediler. Ben zaten o anda evde devamlı dua ediyordum babam için.
Odaya geldiğinde eşimin elleri ve ayakları oynamaya başladı.
Babam ameliyattan sonra inanılmayacak derecede, yani hiç yürüyemeyen adam <laughs> ayağa kalktı. Ameliyattan bir saat sonra hani kolunu kaldırdı. Yani hissetmeye başladı.
Ben empati yapmasını seven bir hekimim. Anamı, babamı, yakınlarımı yoğun bakım kapısında çok bekledim ve kaybettim çoğunu. Dolayısıyla hasta yakınının ne düşündüğünü ve ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Hasta yakını risk almaktan aslında yana sıkıntısı yok. Mühim olan bunun detaylı bir şekilde anlatılması ve bunun bir kader olduğunu ve bu kaderin birlikte paylaşıldığını hissetmesi.
Şu anda evdeyiz. Yani beraber geçiriyoruz günlerimizi. Fizik tedaviye gidiyoruz. Çok şükür Allah'a. Çok güzel günlerdi o günler. Bizim İstanbul'da geçirdiğimiz ameliyat sonrası günlerimiz çok güzel.
Ben hep söylerim. Lokal anesteziyle şah damarı ameliyatı ya da herhangi bir ameliyat yapmak çok kolay değil. Bakın biz yaptığımız zaman böyle gülü oynaya yaptığımıza bakmayın. İnanılmaz stres ve inanılmaz gerilim var aslında. İçimize ne fırtınalar kopuyor. Ama biz önce hastanın beynini zapt ediyoruz. Sonra kalbini ve hasta orada yattığı zaman şunu bilmeli ki ya bu adam ve ekibi benim için mücadele ediyor ve beni bu işten kurtaracak. İşte o zaman başarı zaten kendiliğinden geliyor.
Yusuf Hoca ile iç içe, muhabbetinle, çocuklarıma sarılmasınla, eşime moral verişinle bizim için çok güzel günlerdi onlar.